Hi guys, hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın kim var burada, Ebru. Bu videoyu YouTube'a yükleyebilirim de yüklemeyebilirim de, o yüzden böyle bir giriş yaptım. Bu videoda şu oyunu 40 milyon sene sonra aldım. Akım çıktıktan 5 milyon sene sonra aldım ama yapacağız. Çok zeki olduğumuz için kesinlikle yapacağımıza inanıyorum. Şimdi ilk önce şeyi okuyacağım. Sen YouTube'a yükleyecekmişim gibi davranma. Belki yüklemem ona göre. Şey yapma, tamam mı?
Ha tamam.
Ama yine de şey yapma. <laughs> Dur, okuyorum.
<laughs> Atarsan ne olacak? Böyle sadece gösterisi geri gidecek.
Evet.
Tamam.
Yani şey yapma. Belki asma ihtimali var, ona göre davran.
Tamam.
<laughs> Ama çok da şey gergin olma yani. Dur okuyacağım bir dakika konu şeyi. Ne yapmaya çalıştığımızı okumam lazım. Gölbaşı Otel. Huzur ve zarafetin buluştuğu bir sığınaktı. Ta ki bir trajedi ve sessizliği bozuncaya kadar. Ünlü müzisyen Murat Kaya'nın eşi Zeynep Kaya sıradan bir gün gibi başlayan sabahında kimsenin beklemediği bir şekilde hayatını kaybetti. Bu beklenmedik ölüm otelin zarif atmosferini bir anda karanlık bir sırra dönüştürdü. Otelin her köşesi bu gizemli olayı çözmek için bekleyen ipuçlarıyla dolu. Bu sakin cennetin içinde sen okuyayım. Görünmeyen bir tehdit mi saklanıyor? Zeynep Kaya'nın ölümünün ardından gerçeği ortaya çıkarmak için kesin bir zeka ve dikkatli bir göz gerekli. Kesinlikle biz çok zeki ve dikkatliyiz.
Ha, sen dikkatli değil.
Kesinlikle çözeriz şimdi, bir dakika. Gölbaşı Otel'in büyüleyici güzelliği şimdi çözülemeyen bir bilmecenin arka planı haline geldi. Telefon. Benim telefon. <laughs>
Çıkarayım mı şarjdan?
Çıkarıyorum. Ne?
Şarjdan çıkarayım mı ben?
Kaç şarjı?
E sen beklemiyoruz o zaman.
Esra'yı beklersek çok bekleriz daha. O gelir sonra anlatırız onu.
Daha çözülür mü bu?
Bak ölmüş bu. <laughs> Bunu...
Bakayım. Vay be, 28 yaşında gibi.
Ya abi. Bu arada bunu 5-6 saatte falan çözüyorlar. Biz mal olduğumuz için bence bir günde. <laughs> Oyun sonu dosyası. Dedektif tahmin raporunu yazmadan bu belgeyi okuma. Bu cevap yazıyor bunda. Kimin katil olduğu yazıyor. Ben bunu sonra kenara saklıyorum. Tamam, şuraya şu bir yere koyayım. Başka bir şey var mı içinde? Yok.
Şey, doğum günü hediyesi gelirse şu kadar şey çıkar.
Oo.
Başka bir şey var mı içinde?
Oha.
Oğlum biz nasıl çözeceğiz bunu?
Çözeriz. Kalem ver.
Bir kağıt kalem getir, bir şeyleri not almamız lazım.
Ben böyle nerede kalem defter var? Ha, buradaymış. Yok, burada değilmiş. <gasps> Bu çizgili pijamalı çocuk mu?
Evet.
Bunu alabilir miyim? Bunu okuduktan sonra sana geri veririm.
Al. Ne zaman okuyacaksın?
Bugün başlarım. Hafta sonu kitap özetim var ya.
Çok acil mi? Çünkü benim de okumam lazım.
Ha, hocam dedi.
Yok ama benim kitap bitirmem lazım.
İyi de sana zaman sana ben yarın kütüphaneden al.
Ha, hallederiz onu, şey yapmasın. Bakarım ben. Şuradan buradan çıkar bir tane, oradan da pembe yeni aldım. <laughs> Bak şimdi. Öyle rastgele şimdi açıyorum çünkü nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Şey bunlardan mı getireyim?
Ha, onu ver, onu getir.
Belli olmaz ki.
Ne?
Belli olmaz ki.
Ne?
Şey ya. Uçlu ya.
E.
Belli olmaz çizdiğini yaptığım. Ha sadece deftere yazmak.
Ya not alacağım bir şeyleri unutmamak için.
Ben burada şey yapayım.
Belki sen not alırsın. Arkadaşlar kalemim nasıl? <laughs> Çok güzeldi.
Her şey pembe.
Evet.
Beyaz.
Bu arada pijamalarımız aynı, bir göster. <laughs> Bak Zeynep'in cüzdanından bu çıkmış. Bu kimdi? Bir dakika. Kimdi bunun kocası? Unuttum ya. Murat.
Murat Kaya.
Murat. Oha, nasıl hatırlıyorum?
Burada yazıyor.
<laughs> Çok zekiyim. Beni affettin mi? Kavga mı etmişler?
Olabilir. <laughs> Ciddi mi?
Bizim ciddiyetlik gerçekten.
Olabilir.
Bir dakika. Murat ve sen şey yapsana.
Peki sırasıyla geldin mi?
Yazsana benim söyleyeyim. Murat ve Zeynep kavga etmiş olabilirler. Bir dakika. Şimdi Türkiye Gazetesi'ni okuyalım önce. Yerel haberi mi okuyalım? Türkiye Gazetesi. Abant Gölü'nde cinayet. Oo, Otel Abant Gölü'ndeymiş maşallah. Tarih 02.02.2024. Öldüğü gün galiba ya da yayınlandığı gün olabilir. Yayınlandığı gün 02.02.2024 kaç oluyor? Ocak, Şubat'ın 2 Şubat 2024'te yayınlanmış.
O bu yeni çıkmış.
Evet. 2 Şubat 2024'te yayınlanmış. O zaman bir gün önce falan ölmüştür herhalde. Bakayım.
Oku sen.
Abant Gölü'nde cinayet. Polis Abant Gölü kıyısında yer alan Gölbaşı Otel'in bir odasında ölü bulunan bir kadının esrarengiz ölümünü soruşturuyor. İddialara göre çift hem tatil yapmak hem de avlanmak amacıyla bölgeye gelmişti. Kadının kocası gün boyunca yaptığı avın ardından otele döndüğünde eşini yatakta hareketsiz bir şekilde buldu. Olayın nasıl gerçekleştiği henüz netleşmemişken polis ekipleri olayı perde Arkasını aydınlatmak için çalışmalarını sürdürüyor. Otel odasında esrarengiz olay. Otopsi ve toksikoloji sonuçlarının yanı sıra tanıklarla yapılan görüşmeler ve adli inceleme sonuçları kadının ölümünün bir cinayet mi yoksa intihar mı olduğunu belirlemek için değerlendirilecek. Tabii ki de cinayet, gerizekalı mısınız? Bu soruşturmanın olayın gizemini çözerek geride kalanlara adalet sağlayacağı umuluyor. Bir bokuma yaramadı yani bu şu an bu haber. Ben bunu niye okudum ki? Bence o kocası yalan söylüyor. Ben buldum, kocası öldürdü. <laughs> Ya şey yazıyor işte Ebru. Kocası gelmiş odaya, kadını ölü bulmuş.
Avlanmak amacıyla derken.
Ya av yapmaya gelmiştir otele galiba, anladığım kadarıyla.
Ha. Başka şey değil de kız kadını avlamışlar.
<clears throat> Ha çok komik ya. Bir şeyler mi yeseydik ya? Yiyecek bir şey yok ki evde.
Bunu yaparken mi?
Hı hı. Ha bunu sonra tahminlerimizi alacağız bunu.
Aynen.
Dedektif, çok zamanımız kalmadı. Katil her an harekete geçebilir. Cinayetlerin ardında bıraktığı kırık ayna parçaları ve bulmacalar. Kırık ayna parçaları. Aynayla öldürüyormuş. Seri katil mi lan bu? Bir dakika. Katilin planlı ve soğukkanlı olduğunu göstermektedir. Katil her cinayet mahallinde bıraktığı ipuçlarıyla sıradaki kurbanı ve cinayet yerini tahmin etmemizi beklemektedir.
Şuradan ben bir bakayım.
Katilin izlediği bu oyun onun narsist ve kontrolcü kişiliğini ortaya koymaktadır. Şimdi elimizdeki ipuçlarına dayanarak bir sonraki cinayeti tahmin etmeye çalışmalısın. Ay kız bu çok zor. Ben malım, ben bunu anlamam. Şimdi neymiş bir anladın mı?
Yürü şu an.
Katil öldürdüğü bir kişi öldürüyormuş, sonra oraya bir ipucu bırakıyormuş. Sen hiç görünmüyorsun orada kamerada. Gel bu tarafa.
O neden beri göremiyorum ki.
Katil öldürdüğü kişiye orada ipuçları bırakıyormuş bir sonraki öldüreceği kişinin kim olduğuna dair. Biz de buradaki ipuçlarıyla onun kim olduğunu falan bulmaya çalışacakmışız burada. Tamam.
Tamam. Bu şey. Bu ne?
Çok var işte. Biz ne yapacağız bunların hepsini ya? Deliller, delillere bakalım. İşimize yarar.
Ben baksana bir dakika, başka bir şey var.
İfadesi bir dakika. İfadeler var burada. Bunların hepsi ifade. <laughs> Emir Belek.
Başka biri de var.
<laughs> Çaktırmıyoruz.
İkisi de aynı anda geldi.
Aynen bu arada. Bir dakika. Önce şey bu. Otopsi bulguları. Otopsi. Bu ne? Dur bunları sonra saklıyoruz. Şimdi ilk önce...
Beni çağırıyor anne.
Yok. Yok, seni çağırmıyorsun. Otopsiye mi? Önce ifadelere mi bakalım? Otopsiye falan mı bakalım? Deliller falan diyor.
Delillere bak.
Tamam.
Onun yerine olay, ondan sonra olay delillerine bak. Olayın tamamen geçtiği yere hemen hemen bulabilirsin.
Dur bir dakika. Olayın özeti. Tamam bak dedim, bir gün önce öldürülmüş dedim. Bak çok zeki olduğum için.
Öldürüldüğü yeri sonra.
1 Ocak 2024.
Ay.
Yok evet 1 Ocak oluyor değil mi?
Ne yazıyor?
01.02.2024.
01?
02 2024. 1 Ocak mı oluyor? 2 Şubat mı? 1 Ocak değil ya, Şubat, pardon yanlış söyledim.
Oho.
Tarih okumakta da çok iyiyimdir. <laughs>
Birinci ay bundan sonra Ocak. Ay pardon, ikinci ay bundan sonra Şubat.
Ya hayır, şey kafam karıştı. Ocak demedim. Ha. 1 Şubat 2024 tarihinde Gölbaşı Otel'in 233 numaralı odasında konaklayan Zeynep Kaya odasında ölü bulunmuştu. Aynı şeyi 35 kere niye okuyoruz biz? Tamam anladık ya, ölü bulunmuş. Tamam, delillere bakalım. Çöp kutusu. Odada yapılan incelemede banyo çöp kutusunda stil uyku ilacı bulmuşlar. <laughs> Tamam.
Polisen mi buluyor bunları?
Ne?
Polisen mi buluyor?
Yok ben buldum bunları.
İyice.
<laughs> Şişe boş olarak tespit edilmiştir ki bence katil bilerek uyku ilacı şişesi.
Benim mallık seviye. Ne şişesi? Ha.
Katil bilerek intihar süsü vermek için bence onu oraya bıraktı. Odanın durumu. Odanın içi oldukça dağınık halde bulunmuştur. Kişisel eşyalar karıştırılmış, dolaplar açılmış, odadaki birçok eşyanın yer değiştirildiği gözlemlenmiştir. Bence kocası bir şey kullandı. Ortalığı geldi dağıttı, sonra da kadını öldürdü. Ben bunu düşünüyorum. Bu durum odada bir arama yapılmış olabileceğini düşünülmektedir. Çalınan eşyalar. Murat Kaya'ya ait değerli bir kemanın odada bulunmadığı tespit edilmiştir. Tatile giderken yanına niye keman götürür ki bir insan? Zeynep Kaya'ya ait bazı mücevherlerde çalındığı anlaşılmıştır. Ben kocası diyorum. <laughs> Çok zeki olduğum için. Sonuç ve değerlendirme. Olay yerinde yapılan incelemeler sonucunda Zeynep Kaya'nın ölümünün şüpheli olduğu değerlendirilmiştir. Olaylarla ilgili olarak soruşturma derinleştirilmiş, elde edilen deliller doğrultusunda şüpheliler üzerinde yoğunlaşılmıştır. Çalınan eşyalar ve odanın dağınık durumu olayın hırsızlık amacıyla yapılmış olabileceğini düşünülmektedir. Ancak kesin sonuçlar daha detaylı incelemeler sonucu belirlenecektir. Bu arada hiç okudum şu ana kadar hiçbir şey bir boka yaramadı gerçekten.
Bu evet. Yani sadece olayı sadece gördüğün şeyle yapma.
Aynen tam anladık, Zeynep öldürülmüş 35 kere niye aynı şey yazdınız ki?
Tamam, ifadelere bakacağım şimdi. Emir Belek. Emir Belek. <laughs> Emir Belek. İfade alınan yer Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Masası.
Oh, ben de
İfade alan polis memuru Ali Yıldırım. Tarih 1 Şubat 2024. Dosya 2024 1937 57 dosya.
şimdi Ali Yıldırım polis.
Adliye sicil kaydını görüntülemek için okutun.
Emin Belek kim?
Aa, okutmamız lazım. Kare kodu okutamıyorum ki ben telefonumdan.
Niye?
Ama okumuyor benim telefonum.
Niye okuyoruz onun için anlamadım.
Adliye sicil kaydını görüntülemek için okutun diyor. Burada kare kod var bir tane.
Telefon alıp mu geleceğim?
Ay çok üşendim şu an, görüntülemeyeceğim. <laughs> Sonra çok gerekirse bir bok yapamazsak görüntüleriz onu. Emir Belek sizi buraya Ali Yıldırım konuşuyor. Polis konuşuyor şu an. Emir Belek sizi buraya Zeynep Kaya'nın ölümüne ilişkin olarak ifade vermeniz için davet ettik. Öncelikle adliye sicil kaydınızda yer alan suçlardan bahsetmek istiyorum. Uf.
Emir Belek kim?
Şüpheli. Adli sicil kaydınıza göre bir adam yaralama ve zaten görüntülememize gerek yok. Zaten bahsediyor burada adli sicil kaydında. Bir adam yaralama ve hırsızlık suçundan sabıkanız bulunuyor. Bu bilgiler doğru mu? Şimdi Emir Belek konuşuyor. Evet doğru. Daha önce bu iki suçtan ceza aldım ama şimdi temizim. Bunların bu olayla bir ilgisi yok. Şu an polis konuşuyor.
Bu da önceden de bir sürü almış.
Evet. Suç işlemiş. Adam yaralama ve hırsızlık suçu işlemiş. Emir Belek. Emir sen... <laughs> Polis konuşuyor. Anladım. Olay günü Zeynep Kaya'nın bulunduğu 233 numaralı odada tesisat işlerini kontrol etmek için bulunduğunuz tespit edildi. Odaya girip çıktığınız saatlerde kadının hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Emir Belek konuşuyor. Evet doğru. Odaya saat 1:30 gibi girdim. Sadece 10 dakika kadar kaldım. Su tesisatını kontrol ettim ve hiçbir anormallik olmadığını gördüm. Otel odasında kamera yok mu? Olmaması gerekiyor ama normalde olur yani.
Yok be, belki başka bir şey yapacaklar. Yani başka bir şey yapacaklar derken millet niye gözetim altına alır?
Ya tamam, normalde otel odasında kamera olmaması gerekiyor tabii ki ama koyuyorlar yani.
Şimdi kızın öldüğü saat hangi saatte?
1:30 diyor. 1:30.
Kızın öldüğü saat bu odaya bu şekilde girmiş.
Ama odaya girip çıktığınız saatlerde kadının hayatını kaybettiği tahmin ediliyor diyor. Bu da 1:30'da girmiş işte.
Peki niye? Bildiren bu mu?
Ne?
Bildiren bu olması gerekiyor gördüğün. Bir de neye 10 dakika duruyorsun abi?
Tesisat işiyle uğraş. Tesisat tamir etmek için girmiş adam. Tesisatçıymış. Sen neren ne dinliyorsun?
Tamam tesisatçı da ya yatakta yatan kadın ölü olduğunu görmeyecek mi?
Kadın ölmemiş oraya girdiğinde daha.
Ha tamam.
<laughs> Salak.
İşte öldüğü saati soruyorum kızın.
Ben ne bileyim ben öldü saati. <laughs> Odaya saat 1:30 gibi girdim. Sadece 10 dakika kadar kaldım. Su tesisatını kontrol etme hiçbir anormallik olmadığını gördüm. Odaya girdiğimde hanımefendi tatlı bir şeyler atıştırıyordu. Sonra işimi bitirdim ve odadan ayrıldım. Zeynep Kaya'nın ölümüne neden olacak hiçbir şey yapmadım. Onu öldürmek için hiçbir sebebim yoktu. Polis konuşuyor. Odaya girip çıkmanız dışında başka bir şey fark ettiniz mi? Zeynep Kaya'nın durumuyla ilgili herhangi bir şey. Emir Belek. Hayır, hiçbir şey fark etmedim. Zeynep Kaya odada yalnızdı. Ben sadece işimi yaptım ve çıktım. Başka bir şey bilmiyorum. Biz bir durduralım şunu, biraz ilerletelim, sürede gitmesin.
Demek ki bunu okumamız gerekiyor.
Sayfa, bir dakika lan, sayfa kayıp. 15'in 14. sayfadan sonrası yok ve 20 var. Nasıl çözüyoruz oğlum bunu öyle o zaman? Sayfa kayıp. Ya da kayıp değil mi? Yanlış mı bastılar? Kayıp. Neyse biz halledeceğiz. Çözeceğiz. <laughs> Biz
Bu okudu. Bu olay yeri deliller. Bu da yine bir. Yok, bu otopsi bulgularıymış. Yine deliller. Bu ifade.
Emir, onu okuduk. Emir Belek'i okuduk. Murat Kaya'yı yarıda bıraktık.
Ahmet Demir yine ifade. Arda Soya, Ay Soysa.
Oğlum kaç tane şüpheli var?
Kerem Yılmaz. 4, 245 numara oda misafiriymiş.
Tamam bir dakika. Birinci sayfadan başlayalım. Oradan çok şeyini yapmayalım.
Bunu okusana bir. Bu önemli bir şey olabilir. Şimdi hiçbir şey gösteriyor.
Dedektif. Hiçbir şey anlamayacağız büyük ihtimalle. Benim adım Leyla Duman. Abant'taki Gölbaşı Otel'de gerçekleşen Zeynep Kaya'nın cinayetini araştırmak için size başvuruyorum. Kardeşim Emir Belek bu korkunç suçla ilgili olarak gözaltına alındı ve suçlanıyor. Ancak onun masum olduğuna inanıyorum.
Dedektifin kardeşi mi Belek?
Oğlum kardeşiniz soyadınız niye farklı? Evlidir belki.
Nedir?
Evli olabilir.
Ha.
Kardeşim tesisatçı olarak çalışıyor ve cinayet günü işine yoğunlaşmış durumdaydı. Kimseye zarar vermiş olamaz. Ancak polisler aksi görüşte ve Emir'in daha önceki iki sabıkası önüne sürerek onu suçluyorlar. Sadece cinayetle suçlamakla kalmadılar. Aynı zamanda yaklaşık bir hafta önce otelde meydana gelen bir hırsızlığı da ona yüklediler. Her iki davada da onun masumiyetine inanıyorum ve bunu kanıtlamanız için yardımınızı istiyorum. Biz Emir Belek'i suçsuz çıkarmaya mı çalışıyoruz şu an gerçekten? Biz avukat mıyız? Dedektifiz biz. Dava arkadaşlarımın yardımıyla topladığım belgelerin kopyalarını ekliyorum. Umarım bu belgeler davayı çözmenize yardımcı olur. Lütfen kardeşimin masumiyetini kanıtlamama ve Zeynep Kaya'nın gerçek katilini bulmaya yardımcı olun. Bu konuda zamanınızı ve çabanızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Saygılarımla Leyla Duman.
Bu senin kardeşin katil olmayacağı anlamına gelmez.
Bence de. Ama ben Emir Belek değil diyorum bu arada. Bence Emir Belek değil. Bunu geçtik. Maşallah. Çok fazla okumamız gerekiyor. <laughs> Çok fazla sayfa var ve hepsini okumamız gerekiyor.
Kapatıyorum.
Daha eğlenceli bir şey zannediyorum.
Arkadaşlar Esra da geldi. Öyle çiğneme sakızı döverim. <clears throat> Ne öğrendik biliyor musunuz? Şimdi bu Zeynep'in otelde bir tane sevgilisi varmış. Neydi adı? Kerem bilmem ne.
Evet, Kerem Yılmaz.
Kerem Yılmaz. Aynı oteldelermiş. Kocasıyla oteldeyken bir de gidip başka odadaki sevgilisiyle takılıyormuş. Görüyor musunuz yani? Böyle bir şey olamaz.
Ve Kerem
Sonra Kerem'le kavga etmişler bunlar. Odada. Ondan sonra ne olmuştu sonra? <laughs>
kavga ediyor ve çıkıyor. Şu şekilde bir de Kerem Yılmaz bunun daha önce de daha başka birileri de flörtleştirebiliyor.
Mesela düzgün çiğne. Ha. Zeynep sadece kocasını Kerem'le değil başka birileriyle daha aldatıyormuş. Sonra Arda diye bir adam otelde tanışmış Zeynep'le.
237 numaralı.
Zeynep'ten hoşlanmış. Zeynep'in de ondan hoşlandığını düşünmüş. Ama o öyle olmamış. Sonra Zeynep'i 10.40'da, saat 10.40'da koridorda ağlarken görmüş. Bunlar Kerem'le ne zaman kavga etmişti?
Burada yazıyor olması lazım.
Ve Kerem Zeynep 2 yıldır sevgiliymiş. Zeynep senin... <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ya yazmıyor mu saati bunları? Ha. Ha. Yazmıyor mu saati? Kerem ne zaman kavga ettiklerini bilseydik saat kaçta? 10.40'da önce ise Kerem yüzünden ağlıyordu büyük ihtimalle.
Biz neyi buluyoruz?
Zaten Kerem yüzünden ağlıyor bence.
Katili. Ha. Biz oraları karışır onu bulacağız onu.
Bir de bilgileri
<laughs> Ya bu Allah'ın belası oyun bak. Geri zekalı bana diyor ki bunun 8 tanesi şifresini bulacakmış. Ben bunun şifresini nereden bulacağım? Sensin Kürt. Annen Kürt. <laughs> Zeynep Kaya'nın telefonunda şifrelenmiş bir Telegram konuşması var diyor.
Nasıl doluyor?
Zeynep Kaya'nın telefonu nerede? Ya diyorum sayfa eksik diyorum.
Buna baktınız mı?
O başka bir şey. Ya nereden bulacağım? Uf.
Ablamla işte pek gitmiyor sen.
Ben gelmeyeceğim.
Tamam.
İstemiyorum. Şimdi biz çok zeki olduğumuz için sonunda şu şeyleri okutmak aklımıza geldi. Okuttuk. Ulan şurada bir şeyler bulduk, buraya yazdık ama bilmiyorum hiç onlar çıkacak gibi gelmiyor bana. Sen ne yapıyorsun?
Sıkışacağım. Şaka şaka.
Evet sen niye orada oturuyorsun, hiç kamera görmüyor seni.
<laughs> Neyse ben halledeceğim.
İstiyorsan abla gel.
Bu arada burada da yazıyor. Biz bunu hiç görmedik. 15.06.2002 yazıyor.
Ha.
Var ya bu hikaye o kadar saçma ki Zeynep de hayatımda en iğrenç insan gelmiş. Önüne gelen erkekle kocasını aldatmış. Bir de salak salak konuşuyor bak. <laughs> Neyse biz bulmaya gidiyoruz.
Ben ama bu zaten.
Bu
Ben buldum.
Ben söyledim ya, 15.06.2002 yazıyor dedim ya.
Ben bilmiyordum ki benden önce söylediğini bilmiyordum.
Ben söylemedim mi? Ben demedim mi burada da yazıyor 15.06.2002 yazıyor dedim.
Demeseydiniz.
Ben dedim.
Aa dedi siz dedi.
Dedik. Mesajları bulduk. Zeynep'in mesajları.
Evet Zeynep mesaj. Uuu güçlü.
Elif diye biriyle yazışmış Zeynep. Sana bir sır vereyim mi? Neymiş o sır merak ettim şimdi. Kerem de burada. Zeynep sen manyak mısın? Çıldırdın mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Neyse devamını okumayacağım çünkü sürem bitiyor. Ayrıca oymak isteyenlere spoiler olmasın. Çok kötü bir haberim var. Biz hiçbir şey anlamadık.
Bir bokumuz, bakmamız bir bokumuza yaramadı.
<laughs> Bir bok anlamadık. Evet. Baktık buna bir boka yaramadı. Bütün kağıtları okuduk. Hiçbir fikrimiz yok katilin kim olduğu hakkında. Yani bilmiyoruz. Ne yapacağız?
Bulduktan sonra ne oldu?
Ne?
Bulduktan sonra ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Bulamadık ki.
Tamam, diyelim ki bulduk, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor.
E niye buluyoruz?
Çünkü oyun. <laughs>
Yani.
Buldum. Bak arkadaşlar kahve bardağı var odada. Zeynep sadece kahvaltı söylemiş. Başka bir şey gelmemiş odaya. Ama kahvaltının içinde peynir tabağı, zeytin, simit ve çay var. Kahve yok.
Bak odada şey de var. Boş kahvaltı tabağı var.
Evet.
Yeniliyor.
Kahvaltı yemiş ama kahve yok kahvaltının içinde. Ve ondan sonra kahvaltıdan sonra başka hiçbir şey söylememiş Zeynep.
Yarım bardak kahve var.
203'ün 203 baksanıza 203 var mı?
Kimse yok ki. Nasıl?
Nerede şu kahvaltı? Ha, o değil. Bende ne var?
Ahmet Demir diyor. Ahmet sen çok konuştun ha. Boş boş konuştun. Bakın nasıl buldum, ben çok zekiyim. Kesinlikle Ebru bulmadı, ben buldum. Ben kafayı yemek üzereyim. Bu Kerem'i şey
<laughs> Çok anlıyorlar.
<laughs> tacizler ve tehditten içeri girmiş. Ya. Kerem suçlu, ben inandım şu an Kerem'in
Ben
Ben de.
suçlu.
de Kerem diyorum.
Ben zaten başta dedim.
<laughs> Ama ben demedim. Bence bu Kerem'le sevgili falan da değildi bu arada. Aa, ama mesajlaşmalarda Kerem'le sevgili olduğu yazıyordu, doğru diyor.
Kafana sıçayım seni.
Evet, salla.
Şimdi böyle saçma bir oyun görmedim hayatımda. Beni sinir krizine soktu. Ezra'nın arkada tip.
Önce ben.
Bak. Ne olmuş biliyor musun? Kerem ve tehditten içeri alınmıştı önceden. Emir Bellek. Bellek mi Bellek mi ne boksa işte.
Belek belek.
Emir neydi Ebru?
Belek de. Emir Belek.
Yaralama ve hırsızlık suçundan.
Yaralama ve hırsızlıktan suçundan içeri alınmış. Arda'nın da borcu varmış. Odadaki bir şeyler de çalınmış zaten. Biz bir bok anlamadık. En son şuna bakarken açarız artık. Sizinle anlamaya çalışacağız biraz daha. Anlamazsak bırakırız. Buna bakacağız en son. Onu o zaman size açarım da. Biz üçümüz Emir diyoruz. O yüzden şimdi bu zarfı açacağız.
Kesin Kerem çıkacak da neyse neyse.
Açıyorum. Bir açayım okuyayım sonra geleceğim ben, bekleyin.
<laughs> Ancak Zeynep tatlı sipariş etmemişti.
Of, yanlış yapmışız. Yanlış bildik. Yani aslında biraz doğru söyledik yani. Burada nasıl çözebileceğimizi söylüyor. Nasıl çözebileceğimizin bir kısmını doğru yapmışız. Mesleğe falan dikkat etmiştik. Ebru şey söylemişti. Borçları söylemişti. Söyleyeyim mi kim olduğunu? Arda'ymış. Biz de Emir demiştik ama Arda çıktı. Biz zaten demiştik. Arda'nın borçları var işte kemanı falan çalar diye düşünmüştük. Ama ondan sonra Emir çünkü şey olmuştu. O nasıl oldu abi?
Ne?
Arda en son bir...
Ne söylüyorsun?
Neyse. Arda ne yapmış biliyor musunuz? Kıza çikolatalı pasta söylemiş. Çikolatalı pasta da Zeynep söylememiş. Burada yazıyor, biz ona dikkat etmedik. Arda söylemiş. Emir diyor ki tatlı bir şeyler atıştırıyordu diyor ama Zeynep tatlı hiçbir şey söylememiş. Arda onun yerine tatlı bir şey söylemiş. İçine uyku ilacı koymuş. Amacı Zeynep'i uyutup kemanı çalıp gitmekmiş. Zeynep'in uyku ilacına alerjisi olduğunu bilmiyormuş. Yanlışlıkla öldürmüş kızı.
Ama şey kafamı karıştırdı. Emir Melek İfadesi Zeynep'e tatlı ödülü belirtmişti.
Hı.
Ancak Zeynep tatlı sipariş etmemişti.
Evet.
Nasıl yani, anlamadım.
Zeynep sadece kahvaltı sipariş etmiş bak.
Evet.
Tatlı söylememiş hiç.
Yalan söylediği için bu öldürmedi yani.
Hayır. Ben bunu anlatacağım şimdi. Siz benim sürem bitiyor. Biz malız.
Onu öğrendik.
<laughs> Onu öğrendik. Biz malız.
Kamerayı mı açtınız lan?
Bakın burası da böyle geldi bir şeyler. Neyse artık çözemedik. Yapacak bir şey yok.
Başka bir şey oldu.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olun abone. Bye bye.